Şu an provadayız. Mezuniyet provası. Allah belasını. Sana sormadım.
Merhaba dostlar.
Şu anda töre, e, törenin provasını yapıyoruz hala ama ne oldu? Bizim okulumuz salak, mal, düzensiz yer olduğu için yapmıyorlar. Kaldık burada böyle oturuyoruz. Saat kaç oldu? Saat dört buçuk oldu.
Böyle beklemedeyiz dostlar.
O kadar boşken bekliyoruz boş boş. Umarım yarın iyi olur. İyi geçer.
Geçer geçer.
Şüpheli. Abla tırnaklarım. Taktık tırnakları. Günaydın. Dın dın dın. Ben bugün mezun oluyorum. Mezun oluyorum. Çok şükür mezun olacağım bugün. Sabah uyandık. Şimdi Buse gelecek. Ee, Buse gelince beraber hazırlanacağız Buse'yle. Öyle. Evet, Buse geldi. Buse selam.
Selam.
O şimdi makyaj yapıyor. Bana da saçımızı yapıyoruz kardeşim. Ee, ay bilmiyorum, çok heyecanlı. Şu an ah saçım.
Bende de gereksiz bir heyecan var.
Evet ya, mezun oluyorum. Kep atacağım.
Bakalım kızı dudağından. Hadi deli oğlan, hadi deli oğlan, hadi benime dolan, hadi benime dolan. Bir öp bakalım. Steer me up, do you wanna steer me? Checking out the dress I wear, but boy, tell me first what's on your mind. I know that you Dinledim beni en masum derin hisli. Silleri ardında bırakma izini. Kimi yazacak tarih bizi mi? Bu ne uyumsuz bir çift seçimi.
sekiz A sınıfından Ali Biçim. Okul Atafen. Çok memnunum. Arkadaşlarımdan ayrılacağım için çok üzgünüm.
Biz mezuniyete geç kalacağız.
Biz geç kalacağız. O
Beklenir bir hareket.
Gerçekten bir mezuniyete geç kalmadığım vardı.
Ben muhtemelen oynarken de bunları giyeceğim ya.
Ya gerçekten şansıma güneşli gözüküyordu. Yağmur çiseliyor.
Güneşli zaten ama yağmurlu da.
Saçım bozulacak. Saçım bozulacak.
İnşallah benim de bozulmaz.
Terlikliyiz bu arada. Topukluklarla koşamayız ki koşmuyoruz. Hızlı bile yürüyemezdik onlarla. Hele ben hiç yürüyemezdim. Bu da Buse.
Merhaba arkadaşlar.
Abla çok güzel duruyor makyajın. Bir de deri ceketle rock'n'roll konsere gidiyormuş gibi.
Evet.
Küpeler falan.
Bu arada gerçekten güzel oldu ha. Deri ceket bir ara alayım ben de.
Yakışıyor sana. Saçlar da siyah ya biraz.
Biz mezuniyete geç kalacağız.
Geç kalacağız.
Biz geç kalacağız, okula geç kalacağız.
Bu arada marketteyiz. Kendimize su falan almamız lazımdı. Bir de e, eti form arıyorum ama bulamıyorum. Hepsi Ülker.
Ama yok. Evet.
Hepsi Ülker. İnşallah. Bakayım buralarda.
Yok. Yok.
Hepsi Ülker mi?
Evet, hep Ülker. Şu çok ben yine çok cılız kalıyorum.
Ebrar, selam.
Çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim.
Bacıkoyla.
Sürekli bir dakika fotoğraf çekildiğimiz ayna. dokuzuncu sınıftan beri ben bu aynada fotoğraflarım var.
Ben bu aynı fotoğraf.
Ben bu ayna fotoğraf yani şu anki duygusallığımı.
Abi.
Azra Bloğa selam. Selam. Selam, bu kadar. Twerk atarak çıkıyor muyuz? Çıkıyoruz. Twerk atarak çıkıyoruz.
Geride dur. Vermiyorsun ki sen bana huzur. Konuşmadan bir dinlesen, biraz sussa çok güzel olur. Uğruna sanırım soldum çingener. Çingen kenara, pistin ortasında oynuyorum.
Yollar gelir, acı veren bilir, mutlu eder mi? Aldatan
Gençler, kep ve cübbeleri teslim edin.
Yollar aldatan aldansın, salla.
Hocam nereye gidiyorsunuz?
Çektim bayağı. Mezun oluyoruz. Arkadaşlar duygusallık.
Evet. Duygulandınız. Duygulandınız. Evet. Evet, maalesef.
Buse. İlk Size Gel etkinliğini biz bu sınıfta yapmıştık.
Evet.
Evet.
Yok sağlık. Duygulandım.
Ve mezuniyet biter. Ay, şu an hatta oyundan geliyorum. Mimar Sinan'ın Ankara'daki lisesinin oyunundan çıktım. Saçım falan bayağı gitti. Ama rujum duruyor. Ee, güzelmiş ruj. Buse'ye ruj için teşekkürler. Ay. Öyle oyun da güzeldi bu arada. Birkaç kişi beğendim sadece karakter olarak, yani e, oyunculuk olarak. Konuşamıyorum çünkü çok yoruldum. Bye. Aa durun. Beğenmeyi, like atmayı, yorum yapmayı, zartı, zurtu unutmayın. Öyle. Bye bye.